Osmanlı Devleti'nin kuruluşu sürecinde gelişmelerden hangilerinin sınırların genişlemesine katkı sağladığı söylenebilir? Düzenli ordunun kurulması. Osmanlı Devleti'nin ilk kuruluş sürecinde Osman Bey döneminde düzensiz birlikleri ve gönüllü askerlerden oluşan bir ordusu vardı. Daha sonra Orhan Bey döneminde Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu oluşturulmuş. Düzenli ordunun oluşturulması ile birlikte fetihlerden istenilen, e, savaşlardan istenilen sonuçlar almış ve sınırların genişlemesine katkı sağlamıştır. Devşirme sisteminin uygulanması, devşirme sistemi Osmanlı Devleti'nin askeri ihtiyacını karşılamak için Hristiyan ailelerden çocukların belli kriterlerle seçilip belli talim terbiyeden geçtikten sonra Osmanlı ordusu içerisinde görevlendirilmesini ifade eder. Bu da yine sınırların genişlemesine katkı sağlamıştır. Taht kavgalarının yaşanması Osmanlı Devleti'nde iç çekişmelere yol açmıştır. Bu dönemde yaşanan taht kavgaları genellikle sınırların daralmasına veya Osmanlı Devleti'nde bir duraklama yaşanmasına yol açmıştır. Sınırların genişlemesine katkısı yoktur. Cevap C seçeneği. Balkanlarda uyguladığı iskan siyaseti ile aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez? Balkanlarda Osmanlı Devleti iskan siyasetini Anadolu'dan göçebe Türkmenleri götürerek buralarda kalıcı olmayı hedeflemesi olarak tanımlayabiliriz. Balkan fetihlerini hızlandırmak amaçlar arasındadır. Yine Balkanlarda Türk kültürünü yaymak iskanın amaçlarındandır. Fethedilen bölgelerin savunulmasını kolaylaştırmak iskanın amaçlarındandır. Konar göçer Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesi Anadolu'daki göçebe Türkmenler götürüp yerleştiriliği amaçlardan bir tanesidir. Balkan halklarının din ve kültürünü değiştirmek Osmanlı Devleti'nin böyle bir siyaseti olmamıştır. İskan siyasetiyle de bunu amaçlamamıştır. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan halkların din ve kültürlerine her zaman hoşgörülü yaklaşmıştır. İkinci Murat devşirme sistemini kanunlaştırmış ve Enderun Mektebi'ni kurmuştur. İkinci Murat'ın bu uygulamasıyla aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Devşirme sistemi Osmanlı Devleti'nin Hristiyan ailelerden çocukları belli kriterlerle seçip önce Anadolu'da bir Türk ailesinin yanına verip orada Türk İslam örf adetini öğrendikten sonra Acemi Ocağı'na, daha sonra Acemi Ocağı'nda eğitim alanlarının kabiliyetli olanlarını Enderun Mektebi'ne göndermiş. Burada bürokrasideki devlet adamı ihtiyacını karşılamıştır. Diğerlerini de Yeniçeri Ocağı'na alarak asker ihtiyacını gidermiştir. Seçeneklere baktığımızda Türk veraset sistemini değiştirmek ikinci Murad'ın amacı değildir. Şehzadeler arasında siyasi mücadelelere, taht kavgalarına son vermeyi amaçlamamıştır. Bozulan kurumlarda ıslahat yapmak ikinci Murad'ın amacı değildir. Yargı bağımsızlığını sağlamak amaç edinilmemiştir. İkinci Murad'ın devşirme sistemini kanunlaştırıp Enderun Mektebi'ni kurmasıyla amaçladığı devletin asker ve yönetici ihtiyacını karşılamaktır. Cevap A seçeneği.
Osmanlı Devleti'nin dış politikada batı yönünde fetih siyaseti izlemesinde nedenlerden hangileri etkili olmuştur? Balkan coğrafyasında siyasi parçalanmışlıktan faydalanmaya amaçlaması, amaçlaması yani Balkanlarda siyasi birliğin olmaması Osmanlı Devleti'ne batı yönünde e, dış politika izlemede etkili olmuştur. Yine gaza önem vermesi, Allah'ın adını yayma düşüncesiyle seferler yapması etkili olmuştur. Çünkü doğusundaki devletler, Anadolu'daki devletler hep Türk ve Müslüman devletler. Tam tersine gaza ve cihatı Müslüman olmayanlara karşı yapacak. Bu yönden batı yönünde fetih siyaseti izlemiştir. Doğudan gelen Türkmenlere yer bulmak istemesi de yine batı yönünde fetih siyaseti izlemesinde Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde etkili olmuştur. Bu bilgiden hareketle yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bizans ile olan mücadelelerinde Osman Bey savaş zamanlarında toplanan alplar, gaziler ve aşiret birliklerinden faydalanmıştır. Osman Bey'in savaş zamanlarında alplar, gaziler ve aşiret birliklerinden faydalanması ordu millet anlayışının görüldüğünü ortaya koyar. Yine gaza ve cihat siyasetinin izlendiği Bizans'ta olan mücadelede özellikle Bizans Hristiyan bir devlet. Osman Bey'in Bizans'a karşı yaptığı mücadelelerde gazileri, alpları ve aşiret birliklerinden faydalanması gaza ve cihat siyasetinin izlendiğini ortaya koymaktadır. Düzenli orduya geçildiği söylenemez. Osmanlı Devleti'nde düzenli orduya geçiş Orhan Bey döneminde Yaya ve Müsellem adlı askeri birliğin oluşturulmasıyla başlamıştır. Cevap D seçeneği. Osmanlı Devleti'nde görülen gelişmelerden hangileri iç sorunken dış sorun haline dönüşmüştür? Sazlıdere Savaşı'nın yapılması, Bizanslarla yapılan bu savaş sonucunda Edirne'nin fethi gerçekleşmiş bir e, zaten dış mesele. Timur Devleti ile Ankara Savaşı'nın yapılması bir dış politika meselesidir. Taht mücadelesinde, iktidar mücadelesinde başarısız olan Mustafa Çelebi'nin dış bir güç olan Bizans'a sığınması iç meselenin dış sorun haline dönüşmesine etki etmiştir. Cevap A seçeneği. Balkanlarda Haçlılarla mücadele edilmiş, Karesioğulları, Hamitoğulları, Aydınoğulları beylikleri egemenlik altına alınmış, illere valiler yanında kadılar da atanmıştır. Kuruluş sürecindeki bu gelişmelere bakarak Osmanlı Devleti hakkında yargılardan hangisi ileri sürülemez? İdari ve adli teşkilatın oluşturulduğu idari teşkilat valilik, adli teşkilat kadılıktır. Doğru. Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanmasına çalışıldı. Karesi Hamit Aydınoğulları'nın alınması bunun göstergesidir. Gaza ve cihat anlayışının benimsendiği Haçlılarla mücadele edilmesi bunu gösterir. Ülke sınırlarının genişlediği beyliklerin egemenlik altına alınması bunu gösterir. Siyasi kurumsallaşmanın tamamlandığı, yukarıda Osmanlı Devleti'nin kurumsallaşma yolunda attığı adımlar var ama bunun tamamlandığına dair bir bilgi verilmemiş. Cevap E seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan nedenlerden biri değildir? Merkeziyetçi yapıya önem merkezi, merkezi otoritenin güçlü olması Osmanlı Devleti'nin e, hızlı büyümesinde etkili olmuştur. Ahilerin desteğini alması, e, esnaf teşkilatı olan ahilerin e, toplum üzerinde de otoritesi olan ahi desteği Osmanlı Devleti'nin büyümesinde etkilidir. Anadolu'da siyasi parçalanmışlığın olması, Osmanlı Devleti'ne karşı koyacak bir gücün olmaması yine kısa sürede büyümesinde etkili olmuştur. Osmanlı Devleti'nin izlediği hoşgörü politikası da yine Osmanlı Devleti'nin büyümesinde etkili olmuştur. Hanedan içinde her şehzadenin tahta çıkma hakkının olması Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkisi yoktur. Bu tam tersine e, taht kavgalarına, iç karışıklığa yol açtığı için zaman zaman Osmanlı Devleti'nde fetihlerin durma noktasına gelmesinde etkili olmuştur. Orhan Gazi döneminde Bizanslı komutan Kantakuzen hükümdar olmak için Orhan Bey'den yardım istemiş, Osmanlı kuvvetlerinin desteğiyle Bizans'ın imparatoru olmuştur. Bu bilgiden hareketle çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Osmanlı Devleti'nin Bizans'ın iç işlerine karıştı. Evet, hükümdarlık meselesine, taht e, mücadelesine taraf olmuş. Dolayısıyla Bizans'ın iç işlerine karışmıştır. Bizans'ın siyasi karışıklık içinde olduğu, evet, Osmanlı Devleti'nin de bu karışıklıkta Kantakuzen'i destekleyerek e, hükümdar olmasına destek olması bunu gösterir. Osmanlı sınırlarının genişlediği, yukarıdaki bilgilerde Osmanlı Devleti'nin sınırlarının genişlediğine dair bir bilgi yok. E, bize de soruyu zaten bu bilgiden hareketle çözmemiz isteniyor. Dolayısıyla böyle bir e, ifade Osmanlı sınırlarının genişlediği söylenemez. Cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti'nin büyümesinde zümrelerden hangilerinin katkısının olduğu söylenebilir? Abdalan Rum, Abdallar, Osmanlı Devleti'nin dervişler, bunlar Osmanlı büyümesinde etkili olmuştur. Savaş zamanında orduya katılmışlardır. Ahiyan Rum, Ahi Teşkilatı Osmanlı Devleti'nin büyümesinde etkili olmuştur. Gaziyan Rum, yine gaziler Osmanlı Devleti'nde savaş zamanında orduya katılarak Osmanlı Devleti'nin sınırlarının büyümesinde etki etmişlerdir. Tarihçinin Balkanlarda Osmanlı egemenliği güçlendi, Haçlılar savunmaya Osmanlı Devleti taarruza geçmiştir şeklinde özelliklerinden bahsettiği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Sazlıdere Savaşı ile Edirne alınmıştır. Birinci Kosova Savaşı birinci Murat döneminde yapılmış, topun ilk kez kullanıldığı savaştır. Çirmen Savaşı yine birinci Murat zamanında yapılmıştır. Maltepe Savaşı Osmanlı Devleti'nin Bizans'ta yaptığı bir savaştır. Balkanlarda Osmanlı egemenliğinin güçlendiği, Haçlıların savunmaya Osmanlı Devleti'nin taarruza geçtiği savaş İkinci Kosova Savaşı'dır. İkinci Murat döneminde gerçekleşmiştir. İbn Batuta tarafından kendisine Türkmen hükümdarlarının en ulusu nitelendirilmesi yapılmıştır. Karesioğulları Beyliği'ni egemenlik altına almıştır. Yukarıda bazı özelliklerinden bahsedilen Osmanlı hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Osman Gazi Osmanlı Devleti'nin kurucusudur. birinci Murat, birinci Kosova Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nde ilk kez top onun döneminde kurulmuş. Balkanlarda yine Osmanlı egemenliğinin pekişmesinde etkisi vardır.
İkinci Murat döneminde e, yapılan ikinci Kosova Savaşı ile Osmanlı egemenliği Balkanlarda kesinleşmiş, Osmanlı Devleti taarruza geçmiştir. birinci Mehmet Osmanlı Devleti'ni yıkılıştan kurtaran padişah, Osmanlı Devleti'nin ikincisi kurucusu sayılır. Yukarıda özellikleri verilen e, Türkmen hükümdarlarının en ulusu nitelendirilmesi yapılan İbn Batuta tarafından Karesi Beyliği'nin egemenlik altına alan Osmanlı hükümdarı Orhan Gazi'dir.